Merhaba arkadaşlar, Pook çevirileriyle devam ediyoruz. Şimdi okuyacağımız bölüm Pook'un benim çok beğendiğim yazılarından bir tanesi daha, Mükemmel Sıkıcıdır. Kadınların minnettarlığı beni Don Juan etiketiyle taçlandırdı. Don Juan unvanını erkeklerin çoğu gibi algılasaydım bu unvanı kesinlikle reddederdim. Bir erkek Sosuave sitesine girdiğinde şöyle düşünüyor. Don Juan ile ilgili ne varsa hepsini yalayıp yutacağım. Don Juan. Don Juan nedir? Don Juan ne yapmalıdır? Tek bildiğimiz şey bu ismin tüm hayal gücümüzü, tüm rüyalarımızı, tüm vizyonumuzu ele geçirdiği. Siyahlar içindeki bu adam gözünün görebildiği her kadını götürüyor. Ah o Don Juan yok mu? Her şeyi mükemmel yapıyor. Kadınlarla her konuda mükemmel. Eğer tüm o teknikleri, giyim tarzını, davranışları içselleştirebilirsek ve cesaretle uygularsak tüm kadınlar bizim olacak. Bu bakış açısı o kadar yaygın ve baskın ki bazı insanların bu forma neden bu kadar yapışıp kaldıklarını anlayabiliyorum. Ama belki de bizi tüm o okuma materyallerinden tamamen kurtaracak bir yol vardır. Mükemmel tırnak içinde oyuncu. Oda arkadaşım ve ben şu çöp çatan şovlarından birini izliyorduk. Hangisi olduğunu unuttum. İki erkek kadınlar için rekabet ediyorlardı. Bir tanesi süper bir oyuncuydu. Tam söylenmesi gereken şeyleri söylüyordu ve kadınlarla fiziksel temasa giriyordu. Diğeri ise oldukça yaramaz biriydi. Gürültülü, kaba yorumlar yapan ve kelimenin tam anlamıyla hatunların üstüne abanan biri. O da arkadaşım oyuncu olana hayran kaldı. Bu adam olayın hakimi. İkisiyle de harika bir oyun sergiliyor. İkisini de öpüyor. Öbür eleman ise havuza atlayıp durmakla ve su sıçratmakla meşguldü. Hatunlar onun için iki yaşında bir çocukla birlikte olmak gibi diyorlardı. Kadınlar neyse ki seninleyim. O adam kaçığın teki dedikçe oyuncu elemanın kendine güveni artıyordu. Sıra seçim aşamasına geldiğinde o da arkadaşım ve ben hatunların kimi seçeceği konusunda fikir ayrılığı yaşadık. Arkadaşım oyuncu eleman tabii ki. Adam mükemmel diyordu. Ama ben daha iyi biliyordum. Ne? Hayır. Kızlar azgın elemanı seçecekler. O da arkadaşım benim deli olduğumu düşünmüştü. Ama hatunlar seçimlerini yaptıklarında oyuncu eleman alfa erkek yalnız kaldı. Zira kadınlar azgın elemanı seçtiler. O da arkadaşım inanamıyorum diye bağırdı. Mükemmel sıkıcıdır. İnsan olmak güzeldir. Oyuncu azgın elemana yenildi. Zira oyuncu kadınlarla tüm doğru şeyleri yapmış olsa da sıkıcı biriydi. Azgın eleman her etkileşimde oyuncuya göre daha fazla kişiliğe sahipti. Ama Pook, anlamıyorum.
Hollywood'un yaratıcı bir yönetmeni bana şunu söylemişti. Herkesin sevdiği gerçek yıldızlara bak. Bu yıldızlar dergi kapaklarına çıkan mükemmel tipler gibiler mi? Hayır. Hepsinin kendilerine has büyük aykırılıkları var. Başka bir deyişle Schwarzenegger Shakespeare'vari bir aktör değil. Sanırım filmlerde ondan daha az konuşan tek karakter Lassie. Sürekli spor salonuna giden başarılı avukatı ele alalım. Bu adamla ilgili insani olan şey ne? Şunun farkına geç vardım. Eğer siz mükemmelliğe koşarsanız hatunlar sizden mükemmel olmanızı beklerler. Yükselmek için düşmemiz lazım. Herkesle her etkileşiminde mükemmelliği hedefleyen kişi, etkileşimlerinde aykırılıkların ortaya çıkmasına izin veren kişi tarafından bastırılacaktır. Mükemmel sıkıcıdır. İnsan olmak güzeldir. Mankenlik. Mankenliğin mükemmel olmakla alakalı olduğunu mu düşünüyorsunuz? Evet Pook, öyle olduğuna inanıyorum. Tamam, bazı standartlar var ama herkes vitrin mankenini oynayabilir. Mankenlikte bile insanların zihnini nüfus etmek, insan olmak, kişiliğini her yönden yansıtmak daha çok vurgulanan bir şey. Müzik. Ne? Sanat ve matematiğin ilahi uyumu olan müzik. Mükemmel değil mi diyorsun? Bir müzik aleti çalmayı öğrenirken tona, ölçülere, notalara ve ritme büyük bir vurgu var. Tabii ki bir senfoni orkestrasında ya da bir müzik grubunda çalarken yönetmenin seni belirli bir role koymasına izin veriyorsun. Ama şarkıları mükemmel çalmak için on yıllar boyunca pratik yapsan bile tamamen sıkıcı olabilirsin. Bir müzisyeni gerçekten sansasyonel yapan şey, müzik aletini çalarken olaya ruh katmasıdır. Bu ruh, müzik aletinden dünyaya yayılır. Müziğine oyunculuk, heyecan, eğlence katan bir müzisyen, bir iki nota atlasa bile farkına varmazsın. Bu müzisyeni mükemmel müzisyenle karşılaştır. Yarattığı heyecan ile her zaman kazanan taraf o olacaktır. Kızlara yürümekten ve kızlarla buluşmaktan korkan erkekler şunu düşünün. Kadına eğlence verin ve ondan eğlence alacaksınız. Kadına mutluluk verin, ondan mutluluk alacaksınız. Ne yapmayı denemek istersiniz? En son noktada mükemmel olup kadının size deli olmasına mı çalışırsınız? İyi çocukların çiçek verdiği yerde siz çiçek gibi davranışlar verin. Vajinaların altın ile dolu olmadığını göreceksiniz. Yazarlık. Tarihin en iyi yazarlarına bakın. Shakespeare bildiğin müstehcendi. Milton tamamen egoist moda girerdi. En nokta nokta yazarların yazdıkları bile anlaşılmaz. Ama sözde mükemmel yazıları onlarla karşılaştıramazsınız bile. Şu tırnak içinde parlak ama kimsenin okumadığı akademik yazıları yazan profesörü düşünün.
İnsanlar zekice şeylere hayranlık duymazlar. Teknik mükemmelliğe hayranlık duymazlar. İnsanlar bir eserden fışkıran insanlığa, kişiliğe hayranlık duyarlar. İnsanlar Napolyon'a askeri ve topçu birlikleri konusundaki dehasından dolayı hayranlık duymazlar. Ceset dolu savaş meydanında tüm bu adamların yerine Paris'te tek gece adam bulurum deme cüretini gösterdiği için hayranlık duyarlar. Popülerlik. Politikacıları ele alalım. Ne yapmaya çalışıyorlar? Neden sizin gözünüzde mükemmel olmaya çalışıyorlar? Sizinle sanki dört yaşında bir çocukmuşsunuz gibi konuşuyorlar. Sürüye hitap eden şeyler ve konserve genellemeler söylüyorlar. Bu nedenle de tüm politikacılar aynı görünüyorlar. Sıkıcı. Hangi politikacılar hatırlanıyor? Hiç kaybetmeyen politikacılar değil, kendilerine has insanlıkları olan politikacılar hatırlanıyorlar. Şimdi kadınların gözünden bakın. Tüm bu erkekler kadınların önünde mükemmel olmaya çalışıyorlar ama sonuçta hepsi sıkıcı görünüyorlar. Daha insani bir erkek, yenilgileri ne olursa olsun mükemmel, süper entelektüel iyi çocuktan ya da kurun oyuncudan daha arzu edilir olacaktır. Mükemmelliyetçilik kadınlar konusunda neden insanı yenilgiye sürükler? Zira mükemmel olmaya çalışırken tırnak içinde cansız olursunuz. Gerçekten yaşamak yerine hayali bir meziyet barometresini ya da başka insan ölçüm aletini gerçekleştirmeye çalışmakla meşgul olursunuz. Kendinden neşeyi esirgeyen hayatın kanatlarını yok eder. Ama eğlenceyi uçarken havada öpen sonsuz güneş doğuşunda yaşar. William Blake. Neden mükemmel olmaya çalışıyoruz? Mükemmel kadına sahip olmak için mi? Mükemmel kadın diye bir şey yok. Playboy modelleri bile sonradan şişman ve şeytani cadılara dönüşüyorlar. Gördüğüm kadarıyla mükemmellik fikri elde edilecek kadının susuz bir çöle yağan ilahi bir yağmur gibi olacağı düşüncesinden geliyor. Hayatta aradığınız her şey, neşe, sosyalleşme ve cinsellik bile sizden gelmeli. Çekici bulduğunuz kadınları dikkatle inceleyin. Herhangi biriyle birlikte olmadan bile neşeye, sosyalliğe ve cinselliğe sahipler. Size baktıklarında mükemmel olduğunuzu düşünebilirsiniz. Ama bu kadınların tek görebildikleri neşesiz ve tatminsiz bir yaratık olacaktır. Sürekli spor salonuna giden erkekler var. Bu adamların diyetleri mükemmel, çalışma rutinleri mükemmel, giyimleri mükemmel, karın kaslarındaki altılı baklava, pardon sekizli baklava mükemmel. Bazıları mankenlik yapıyor olabilir, bazıları aktör, Yunan tanrısı gibi görünüyorlar. Böyle bir erkeğe yolda yürürken her kadın bakıyor. Böyle bir erkek kaslarını maskülen bir elbise gibi giyiyor. Ama onu boy toy olarak kullananların yanında Kadınlar onu her zaman terk ediyorlar. Adonis'i nasıl terk edebiliyorlar ki? Bu kadınlar hep bir ağızdan ama o çok sıkıcı diye cevaplıyorlar. Sonuçta o tüm zamanını spor salonunda geçiriyor ve yedikleri içtikleri oldukça katı bir listeye bağlı. Eğer bu erkek mükemmel olmaya daha az zaman ayırıp insan olmaya daha fazla zaman ayırsaydı hem kadınlarla daha başarılı hem de daha mutlu olacaktı. Çok başarılı bir avukat olan başka bir erkek var. En statü sembolü arabayı ve saray yavrusu evi satın aldı. Her iki gecede bir spor salonundaydı. Parası ve statüsü vardı. Mükemmel bir tipi vardı. Kadınların onu mükemmel bulacaklarını düşünüyordu. Kadınlar onu mükemmel buldular. Ama onun istediği nedenlerle değil. Kadınlar onu istikrarlı bir hayat için mükemmel buldular. Ve sonuçta çok güzel mankenlik yapan bir hatunla evlendi. Bakımları için dadılar tuttuğu çocukları oldu. Peki süper güzel karısı ne yaptı? Onu aldattı. Onu sevmiyor musun? Kadın evet, onu çok seviyorum dedi ve doğruyu söylüyordu. Başkalarıyla yatıyordu zira çok sıkılmıştı. Kocası her şeyi o kadar insanilikten uzak hale getiriyordu ki çalışmasına gerek yoktu. Çocuklarına bakmasına gerek yoktu. Aslında hiçbir şey yapmasına gerek yoktu. Kadın tabii ki kocasını terk etmeyecekti ve tabii ki ona, daha doğrusu onun sağladığı istikrara aşıktı. Ama çok sıkılmıştı ve adama ihanet etti. Eğer bu adam biraz daha az mükemmel ama daha çok insan olsaydı, kadın kocasını şu sürekli oynadığı Bay Mükemmel'den daha ilginç bulabilirdi. Bu nedenle ben bu forumda X süre bulundum ve hala A. Bakirim, B. Yalnızım, C. Kız arkadaşım yok, D. İstediğim gibi bir kız elde edemiyorum. A. Don Juan İncil'ini tekrar tekrar okudum. B. Forum yazarlarından tavsiyeler aldım. C. D J kitaplarını alıp okudum diye düşündüğünüzde şunu göz önüne alın. Kadınlar konusunda kendinizi mükemmelleştirmeye mi çalışıyorsunuz? Yoksa kadınlarla etkileşim sizin için nefes almak kadar doğal bir şey olacak şekilde insanlaşmaya mı çalışıyorsunuz? Bu iki arasındaki fark her şeydir. Shakespeare, daha iyisi için çalışırken iyisini gözden kaçırırız. Tennyson, artık kusurlu kusursuzluk, buz gibi sıradanlık, mükemmel sıfırlık, ölü mükemmellik yok. Hazlitt, kendilerine görünmez ve bilinmez olmadan kimse mükemmelliğe ulaşamaz. Orwell, insanlığın özü odur ki kişi mükemmellik peşinde koşmaz ve bazen sadakat adına günah işler. Aykırılıklarını arkadaşça ilişkiyi imkansız hale getirecek noktaya götürmez ve başka insanlara olan sevgisini sağlamlaştırmanın önlenemez maliyeti olarak bazen yenilmeye ve yıkılmaya hazırdır.
Şu an seni görebiliyorum. Bakışlarının bilgisayar ekranından uzaklaşmaya başladığını biliyorum. Bana bak. Pook masaya vurdu. Allah aşkına beni dinle. Hayatın buna bağlı. Yürümek istediğin bir kız gördüğünde ya da buluşmaya gitmekten çekiniyorsan şu iki kelimeyi hatırla. Mükemmel sıkıcıdır. İki kelime. Mükemmel sıkıcıdır. Beyninin içinde neden değersiz olduğuna dair şu gerekçeleri çevirip duracaksın. Ucuz ve külüstür bir araba, kötü giyecekler, uzun boylu olmaman, kötü saç kesimi, parasızlık, tipinin kötü olması, kendine güvenmemen, geçmişteki yenilgilerin. Mükemmel sıkıcıdır de kendine ve o gerekçelerin buhar olup uçmasını izle. Ayağa kalk, kanın şimdiden damarlarında akıyor. Bunu her zaman yapmak istemiştin ama hep kendini korkutup vazgeçmiştin. Kendini bırak. Ayağa kalk ve kapıdan çık. Yürü, yürü. Güzel bir kadın görüyorsun ama yürümekten korkuyorsun. Mükemmel sıkıcıdır. Ve ona yürü, onunla konuş. Ama boş zamanını bilgisayar başında geçirmek istiyorsun. Ee, onunla konuş. Numarasını sormaya çekiniyorsun. Mükemmel sıkıcıdır. Sana numarasını verdi, buluşmaktan korkuyorsun. Çok fazla bilinmeyen var. Ama mükemmel sıkıcıdır. Bak, sana gülümsüyor, seni öpmek istiyor. Ama sen daha önce tek bir kızı bile öpmedin. Ya sıçarsan, ya salyaların kızın üstüne akarsa, mükemmel sıkıcıdır. Mucuk. Kız öpüşmeye bayıldı. Ne pozisyonda olduğuna bak. Ne yapman gerektiğini biliyorsun. Kendine olan sevgin aşkına, hayata olan sevgin aşkına kendini bırak ve gerçekten bir insan ol. Mükemmel bir hayat isteyenlere acıyorum. İnsan olacağım için beni yıkın, yırtın, atın, dövülmeme ve hayat tarafından değişmeme, dokunmama ve dokunulmama izin verin. Dünya üzerinde kendinden korkmak için tek bir sebep bile yok. Mükemmel, sıkıcıdır. Bunu gökyüzüne, duvarlara yazalım. Gözlerinizle okuyun ama ruhunuza işleyin. Yalnız olan tüm o insanlar mükemmeller. Ama kızlarla olanlar mükemmelin sıkıcı olduğunun farkına varmış olanlardır.